Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Booyah Passlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Şubat ayı, Mart ayı, Nisan ayı ve Mayıs ayının Booyah Passlarını göstereceğim arkadaşlar. Tam dört tane Booyah Pass göstereceğim arkadaşlar. Sırasıyla Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs diye gideceğiz arkadaşlar. Videomuz biraz uzun. Çok merak edeceğiniz bir video, ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir video arkadaşlar. Hepsinin detaylı eşyalarını göstereceğim. Hemen sırasıyla arkadaşlar Şubat ayından başlayalım. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Şubat ayı Booyah Pass arkadaşlar. Bunu daha önce de gösterdiğim için açıkçası biraz daha hızlı gitmek istiyorum. Şubat ayı Booyah Pass'ımızın kız kostümü bu şekilde arkadaşlar. İşte üstü falan vesaire bu şekilde, altı da bu şekilde. Biraz böyle turkuaz renklerinde, yani kostümleri de sıradan diyebilirim. Ee, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar kafası biraz böyle kare şeklinde falan, biraz ilginç. Yine içerisinde ücretsiz bölümünde şöyle bir tane loot sandığı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine biraz daha ileriye gidersek işte yine kutular var vesaire, işte sihirli küp parçacıkları vesaire. Yine bir tane kamyonet deseni var. Ücretsiz bölümde avatar bayraklar var. Kamyonet desenimiz de bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, yine biraz daha devam edersek gördüğünüz gibi arkadaşlar işte e, silahsız bölümde yine sihirli küp parçacıkları vesaire. Ve otuzuncu levelde şöyle bir tane loot sandığımız var arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Evet, şöyle gelelim. Yine şöyle bir tane kaykayımız var arkadaşlar. Şöyle bir, nasıl bir kaykay bu ya? Yine değişik bir kaykay arkadaşlar. Evet, şöyle ileriye gidersek gördüğünüz gibi eşyalarımız bu şekilde. Ee, şöyle gelelim. Ee, evet, yetmişinci levelde yine bir bomba görüyoruz arkadaşlar. Bir bomba deseni. Yine şöyle bir tane silah desenimiz var arkadaşlar. Ee, Şubat ayı Booyah Pass'ının silahı arkadaşlar M seksen iki B. Bunu da buradan göstermiş olalım. Şimdi arkadaşlar yine şöyle bir tane pala desenimiz var. Pala deseni de normal. Yani ne çok kötü ne çok güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle gidersek yine gördüğünüz gibi otomat fişleri vesaire var arkadaşlar. Ücretsiz bölümde yine bir tane gözlük var, böyle değişik. Ee, çok iyi olmasa da çok kötü de değil. Yine şöyle bir tane sırt çantamız varmış arkadaşlar. Sırt çantamız da değişik yine. Fena değil, fena değil. Evet, şöyle devam edelim arkadaşlar. sekseninci levelde bir tane el bombamız. Yine arkadaşlar şu şekilde bir patlama efekti var el bombamızın da. Ve doksanıncı levelde de arkadaşlar duvar desenimiz var. E, duvar desenimiz de yine güzel, fena değil. Şöyle bir duvar deseni arkadaşlar. Hareketli bir duvar deseni. Ve son olarak arkadaşlar erkek kostümümüz. Evet. Booyah pasımızın erkek kostümü de yine her zamanki gibi yüzüncü levelde geliyor. O da bu şekilde arkadaşlar. Yani çok iyi değil. Üstü falan iş yapabilir. Pantolonu biraz dandik ama e, kafası biraz böyle kare şeklinde değişik ama neyse.
Yine arkadaşlar genel olarak bakarsak eşyalarımıza, genel olarak da eşyalarımız burada gördüğünüz gibi önemli eşyalarımız burada. İşte kız kostümü, işte yine ifade yuvaları, işte loot sandıkları, kaykaylar, yine silah desenimiz M seksen iki B, yine pala desenimiz, işte çanta deseni, işte ondan sonra duvar desenimiz vesaire vesaire ve son olarak da erkek kostümümüz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan geçelim nereye? Mart ayı boya pasına geçelim arkadaşlar. Mart ayı boya pasını ilk defa görüyoruz. Ben de heyecanlıyım ama gerçekten bazı boya paslar güzel. Sizler de bunu göreceksiniz. Hemen şu Mart ayına geçelim arkadaşlar. Evet, işte karşınızda Mart ayı boya pas arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir görselle geliyor. İşte kız kostümü, erkek kostümü, gördüğünüz gibi şöyle değişik şapkaları olan şöyle güzel iki tane kostümümüz zaten görselde gösterilmiş arkadaşlar. Şimdi içeriğine biraz bakmak istiyorum arkadaşlar. İçeriğinde neler var? Şimdi şöyle hızlıca ileriye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine eşyalar standart. İşte ne var arkadaşlar? Yine X P, yüzde yüz X P kartı, işte yine otomat fişleri, sihirli küp parçacıkları vesaire vesaire var. Bizim için önemli olan arkadaşlar kız erkek kostümü ve ifade mi, duvar mı olacağı içerisinde. Bunlara daha çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Diğer eşyalar genelde standart oluyor. Evrensel parça, teçhizatlar vesaire. Şöyle geldiğimizde arkadaşlar zaten görüyorsunuz içerisindeki de eşyaları. Evet, son olarak geldik arkadaşlar. yetmişinci levele geldiğimizde arkadaşlar görüyorsunuz ki burada yine bir tane ifade görüyoruz arkadaşlar. Yani boya pasımızın içerisinde ifade var arkadaşlar. Mart ayı boya pasının içerisinde ifade var. Neden? Çünkü Şubat ayında da duvar vardı arkadaşlar. Bir duvar deseni oldu mu bir ifade oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boya pasımızın şu anlık görselleri bu kadar elimizde. Erkek kostümü de bu şekilde arkadaşlar. Ee, işte genel olarak eşyalar da bu şekilde arkadaşlar. Yani tam netleşmedi. Tam netleştiğinde sizlere detaylarını da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Mayıs, Mart ayını gösterdik. Nisan ayına geçiyoruz arkadaşlar. Nisan ayına geçmeden önce sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra Nisan ayı boya pasta devam edelim.
Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi, ayrıca yenilikçi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Free Fire'da güncelleme geldi paketlere, fiyatlara. Bugün sizlere biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle Free Fire bölümünü tıkladığımızda sadece e-pin olarak satın alıp G G Topup üzerinden yükleme yapabiliyorduk. Artık yenilik geldi. I D üzerinden de artık yükleme yapabiliyoruz. Paketlerde ise seçenekler arttırıldı. Paketlerimiz yüz on elmastan başlayarak arkadaşlar iki yüz on, üç yüz kırk bir diye devam ediyor. En yüksek paketimiz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar paketlerimiz yükseldi arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatlarda hepsi indirimli. Ayrıca yine sitemizde çekilişler de devam ediyor arkadaşlar. Ana sayfada sol üstteki üç çizgiye tıkladığınızda çekilişler bölümü var. Burada diğer oyunlar olmak üzere bütün oyunlarda çekilişler var. Buradaki çekilişlere de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi Nisan ayı boya pasıyla devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yeşil temalı bir boya pas bu da arkadaşlar. Nisan ayında e, gördüğünüz gibi şöyle temalar kullanılmış. Yeşil yine şapkalı iki tane kostüm görüyoruz. Şöyle eşyalara geldiğimizde arkadaşlar eşyalar yine standart. İşte yine değişik değişik şöyle e, gördüğünüz gibi eşyalarımız var. Yine kırk levelde arkadaşlar bir tane loot sandığı galiba bu loot sandığı, evet. Yine e, elli levelde silah desenimiz var arkadaşlar. Silah desenimiz M on dört ya da parafaldı, ikisinden biri, tam göremedim ha. Vallahi kaçırdım orayı. Evet arkadaşlar bu şekilde yine gördüğünüz gibi kaykayımız da şöyle yeşilli böyle değişik bir kaykayımız var. Evet sekseninci levelde yine duvar deseni varmış arkadaşlar. Ne dedik? Bir tane de duvar deseni bir diğer boya pasta ifade oluyor dedik. Yine arkadaşlar Nisan ayında da duvar desenimiz var. Ve erkek kostümümüz de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görsellerde de gördüğünüz gibi erkek kostümümüz de yine bu şekilde. Ya çok ilgimi çekmedi bu boya pas ya. Yani kostümler biraz detaylı bakalım da ya çok güzel değiller açıkçası. Genel olarak da eşyalarımız bu şekilde arkadaşlar. Ya tam netleşmediği için bazı eşyaları da tam göremiyoruz ama ya çok hoşuma da gitmedi açıkçası. Neyse arkadaşlar, genel olarak eşyalar bu şekilde. Şimdi ve son olarak sizlere arkadaşlar Mayıs ayı boya pasını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan da çıkışımızı yavaştan yapalım. Eşyalarımız dediğimiz gibi özetçe bu şekilde arkadaşlar. Bakalım şimdi Mayıs ayında ne gibi bir e, güzellikler var arkadaşlar. Mayıs ayı bizim için bence daha önemli. Çünkü Nisan ayı pek sarmadı. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Mayıs ayı boya pası arkadaşlar. Mayıs ayı boya pası işte yine şöyle gözlüklü, gördüğünüz gibi bir erkek karakter var görselde. Eşyalar, el bombası bile gözlüklü arkadaşlar. Şöyle biraz daha renkli, biraz daha değişik bir boya pas olmuş diyebilirim. Diğer ikisi çok iyi değildi. İnşallah bu iyidir arkadaşlar. Bunun içerisinde de tabii ki ifade olacak arkadaşlar. Çünkü bir öncekinde duvar deseni vardı. Şöyle ileriye doğru gidelim. Boya pasımızı biraz daha detaylandıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bardak şeklinde bir tane eşyamız var. Evet arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi görsellerde yine otomat fişleri, teçhizatlar, sihirli küp parçacıkları vesaire var. Ve burada yeni bir silah deseni görüyoruz arkadaşlar. E, sağlık şifacı tüfeği miydi o? Ona benzer bir şeydi arkadaşlar.
Ee, yine arkadaşlar gördüğünüz gibi işte yetmişinci levelde yine sırt çantamız vesaire var. Yine loot sandıkları vesaire. Evet arkadaşlar, eşyalarımız özetçe bu şekilde. Ve ne dedik arkadaşlar? Mayıs ayında ifade olacak. Evet arkadaşlar, Mayıs ayı boya pasında da ifade olacak. Bunlar tabii ki şu anda sadece görsel olarak paylaşabiliyoruz. Bunlar size daha detaylı olarak ileride göstereceğim arkadaşlar. Evet, eşyalarımız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erkek kostümümüzün de işte görsellerini görüyorsunuz. Kız kostümümüzün de. Genel olarak baktığımızda arkadaşlar yine eşyalar da bu şekilde. Tabii ki görseller netleştikçe arkadaşlar sizlere ileride daha detaylı göstereceğim. Evet arkadaşlar, boya paslarımız bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Siz en çok hangi ayın boya pasını sevdiniz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.